Alem sever Muhammed'i, kim sevmez ki o serveri.
Alem sever Muhammed'i, kim sevmez ki o serveri.
Yerde bastığı topraklar hep aşkından iniledi, hep aşkından iniledi.
Yerde bastığı topraklar hep aşkından iniledi.
Kime nazar kıldıysa derman oldu bin bir derde.
Taştan oyulan putları dile geldi tasdik ile.
Kime nazar kıldıysa derman olur bin bir derde.
Taştan oyulan putları dile geldi tasdik ile.
Cihan hayran gül yüzüne, nur kokar tebessümüne.
Cihan hayran gül yüzüne, nur saçar tebessümüne.
Ondaki ses tatlılığı yok bir peygamber sesinde, yok bir peygamber sesinde.
Ondaki ses tatlılığı yok bir peygamber sesinde, yok bir peygamber sesinde.
Kime nazar kıldıysa derman olur bin bir derde.
Taştan oyulan putları dile geldi tasdik ile.
Kime nazar kıldıysa derman olur bin bir derde.
Taştan oyulan putları dile geldi tasdik ile.
Ağladı hep gündüz gece ümmetimin hali nice.
Ağladı her gündüz gece ümmetimin halinice.
Allah ona Cebrail'le vahyeyledi büyük müjde, vahyeyledi büyük müjde.
Allah ona Cebrail'le vahyeledi büyük müjde, vahyeledi büyük müjde.
Kime nazar kıldıysa derman olur bin bir derde.
Taştan oyulan putları dile geldi tasdik ile.
Kime nazar kıldıysa derman olur bin bir derde.
Taştan oyulan putları dile geldi tasdik ile.
Mübarek elleri ipek, vücudunda teri çiçek.
Mübarek elleri ipek, vücudunda teri çiçek.
Vahiy ile Allah ona senden sonra yok peygamber, senden sonra yok peygamber.
Vahiy ile Allah ona senden sonra yok peygamber, senden sonra yok peygamber.
Kime nazar kıldıysa derman olur bin bir derde.
Taştan oyulan putları dile geldi tasdik ile.
Kime nazar kıldıysa derman olur bin bir derde.
Taştan oyulan putları dile geldi tasdik ile. Kime nazar kıldı ise derman olur bin bir derde. Taştan oyulan putları dile geldi tasdik ile.